Yaptım.
Başlattın mı?
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağlama yapacağız. Önceden mayalanması için beklettik hamuru. Şimdi bunu açacağım.
Üstüne de unla.
Yağlama yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Hamurun ince olması lazım. İncecik. Yuvarlak bir şekilde. Başka? Böyle şişecek. Bak yakın çekim al bence burayı.
Çevire çevire pişireceğiz. Ununa yapışırsa.
Yağlama nerenin yöresel yemeğidir?
Kayseri.
Bir Kayserili olarak yağlamana güvenir misin?
Hayır. Çünkü ilk kez yapıyorum. <laughs>
Kayseri.
Varan bir. Hep oklavayı böyle yavaş kullanır mısınız?
İlk kez oklava kullanıyorum.
Un da yapışıyor.
Neden un döktünüz?
Yapışmaması için. Yoksa oklavaya falan yapışıyor. Yere yapışıyor.
Hı hı. Yapması kolay bir yemek midir?
Bence hayır. Zahmetli. Mayalanmasını bekleyeceksin de hamuru açacaksın da. Kolay değil.
Yani izleyicilerine kısaca yapma mı diyorsun, <laughs> uğraşma mı diyorsun?
Yok. Yani boşsa, işi yoksa, mutfakta bir şeyler yapmak istiyorsa, canı sıkılıyorsa yapsın.
Kayseri mutfağından gidip satın alsın.
Aha abla ya sen bunu bırak beni evlat edin. Ben daha güzel yapıyorum.
Unlamadığın için yapıştı bak.
Yo, unladım.
Unla. Hayır, altını unlamıyorsun.
Unladım.
Bak bu kadar pişmesi yeterli.
Bu tırnaklarla yemek yaparken zorlanıyor musun?
Hayır.
Çünkü yemek yapmıyor.
Niye zorlanacağım? Yemek yaparken de zorlanmıyorum.
O tırnaklarla yemek yapılır mı?
Yapılıyor. Ankara'da ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun Ankara'da?
Güzel yemek.
Hazır yemek yiyorlar.
Hayır. Gayet güzel yemekler yapıyorum. Lahanalı tavuk, patlıcan yemeği. Başka ne yapıyordum ben?
Hiçbir şey. Senin bildiğin bir lahanalı tavuk bir de patlıcan yemeği var.
Bu pişirdiğim Kaya'nın yaptığı.
Tamam.
Benim yaptığıma bakın lütfen. Ne kadar güzel pişecek. Sonra Asu'nunkini de çekeceğim. Aradaki farkı lütfen yorumlara yazınız. Beğen.
Bir tutam. Oradan alıp.
Bir pençik.
Yok şöyle şu kadar.
Ha, tamam. Sonra elime yapıyorum.
Yok, eline gerek yok artık. Arkadan alıyorsun. Onlar çünkü sonra. Önce arkadakileri yapıyoruz.
Ay çok eğlenceli.
Bastır. Şimdi üstüne un döküyorsun. Birazcık elini korkak alıştırma. Sürekli unlayacaksın. Şimdi yap bakalım. Çekiyor musun?
Hı hı.
Çevire çevire. Hadi kendini değil, hamuru çevireceğim.
Laz.
<laughs> Ampulü döne döne mi yapacağız bakıyorsun?
Ya bir yapma be.
Tanımak istemeyen Kaya.
Aferin. Yok. Hayır, çok güzel yapıyor. Asu'yu utandır. Şimdi alıyorsun, ters çeviriyorsun. Unlu kısmı üste geliyor. Yapışmamış oluyor. Anladın mı? Altına böyle un alıyorsun. Aferin sana. Tamam ya, siz bu işi yaparsınız. Ben gideyim uzanayım.
Yaparım ya ben. Bu beceremez mi? Benim gibi yetenekli bir... Ay çok özür dilerim.
Ne yaptı görmedim.
Özür dilerim.
Hareket çekti.
Görmedim. <laughs> Hamura odaklanmıştım.
3 gün sonra.
Yo, gayet güzel yapıyor. Sadece hamur çıkacak mı bakalım oradan. Ara ara böyle ters çevirmen lazım ki altına un koyacağım.
Olmuş mu? Daha yapmadım.
Olmamış daha. Bak eline bakacaksın, şurası mesela daha kalın. Oraya odaklan. Biraz un dökersen.
Popoda oynuyor.
O hep oynuyor.
Dök dök, korkma.
Şimdi kalınlık inceliğine bak. Her taraf eşit mi?
Tamam.
Armut şeklinde oldu o sanki.
Daha kalın mı? Biraz şu tarafa doğru şöyle. Yuvarlak olacak.
Hı hı.
360 derece. İç açısı.
Mükemmel yaptı.
Aa, süper yaptı valla. Bakalım inceliğine. Birazcık daha.
Bitmiyordu.
Şu tarafa doğru. Annene gönderelim. Benim oğlum neler yapıyor diye.
<laughs> Söyleyeyim, çok şaşıracak. Benden isteyecek. Eve gidince yağlama yapacağım ben.
Aa, hakikaten yapabilirsin.
Valla.
Her seferinde böyle diyor. Yemeği ben hazırlayacağım diyor.
Tamam.
Kahvaltıyı ben yapacağım diyor. Asla yapmıyor eve gidince.
Süper.
Olmuş mu?
Olmuş. Harika.
Olsun. İzle böyle.
Tam çekişim sıra bende. Vardı. Altına bakıyoruz. Ah. Tamam, altı dolmuş. Evet, yağlamamızın içi de hazır.
Soğan kavrulup, kıyma kavrulup salçayla suyla pişiriliyor.
Daha sonra o yaptığımız, hazırladığımız bezeleri kat kat dizeceğiz. Arasına bundan döküp kat kat her seferinde dökerek işlemi tamamlayacağız.
Tamam.
Evet. Yağlama işlemine başlıyoruz. Yağlamamız bitti. Şimdi dörde bölünecek ve yanında sarımsaklı yoğurtla servis edilecek. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz.